Şu anda Kütahya Kent Ormanı'ndayım. Kampımızı yaptık. Sabah yürüyüşündeyim. Saat on buçuk. Tam şurada bir tane semaver var. Görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum. O kadar güzel bir yer ki. Ama şu çöplere niye atarsınız buraya? Benim motosiklet de tam karşıda. Orada masalarda kahvaltımı yaptıktan sonra günlük rutin işlerden sonra yola çıkacağız. Çok güzel bir yer. Böyle kamp alanları falan var. Kamp alanları dedim, izci kamp alanları falan var. Normal kamp alanı yok. Güzel bir yer. O kadar sessiz sakindi ki. Türkiye turumun on beşinci günündeyim. Özgürlük yolunda devam ediyoruz. Çay ısıtmaya çalışıyorum şu anda. Bir kaynarsa, neredeyse kaynamak üzere. Bu tüpü on beş gündür kullanıyorum. Hala bitmedi. Helal olsun. Yoldan bir tane metal parçası bulsam böyle sac gibi bir şey bunun etrafına koyacağım. Böyle olmaz yani. Çadırın içerisinde kullanıyorum bazen. Tabi başından ayrılmıyorum. Yine de çok tehlikeli oluyor. Dışarıda kullansam bu kadar fazla gitmezdi yani bu. Dediğim gibi bir paravana ayarlayayım ben bunu. Daha kolay. Saat on bir. Güzel bir gün. Huzurlu, sessiz, sakin. Yine hamak kampı yaptık gördüğünüz gibi. Her zaman böyle huzurlu bir kamp yapamıyorum. İlla sessiz, ses oluyor. Gece sadece bir köpekler geldi işte. Arada beni görüp görüp havlıyor. Kovalıyorum, geri, yine geri geliyor. Öyle. Şimdi motosikletimi bir tekrar düzenleyeceğim. Fazla malzemelerim var. Sağa sola sığdıramıyorum. Onlara bir ayar çekmem gerekiyor. Ondan sonra da devam edeceğiz. Benden başka hiç kimse yok.
Bu çöpleri çöp konteynerine atmak bu kadar zor bir şey değil. Her yerde çöp kutusu var. Ama atan var mı? Yok. Şurada adam içmiş. Şişeleri orada bırakmış gitmiş. Yani içiyorsun madem, getir şuraya at ya. Kütahya'dan son manzara arkadaşlar. Afyonkarahisar'a doğru devam ediyorum. Gördüğünüz gibi her yer beton. Doğru düzgün ağaçlık bir yer kalmamış. Şu ileride gördüğünüz yerler var, bir ağaçlık. Onun dışında bir de bu tarafta var. Her yer böyle. Ben bu güzelliği durup çekmedikten sonra yolda olmamın hiçbir anlamı yok. Afyonkarahisar'a gelmek üzereyim. Çeşmeyi görünce tarlanın içerisinde geldim, bir su aldım, elimi yüzümü yıkadım. Şimdi yola devam ediyoruz. Hadi gidelim. Tamam, gidebiliriz. Şu an Afyonkarahisar'dayım arkadaşlar. Bir takipçimizle tur yapıyoruz. Zaman olsaydı kaleye çıkardık. Çok dehşet güzel duruyor. Buraya geç saat geldiğim için çok fazla oyalanmamam gerekiyor. Yola devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar bir yerlere gidiyoruz. Dedi bir şeyler atıştıralım, biraz sohbet ederiz tekrardan. Ondan sonra kamp yapacağımız bölgeye gideceğiz.
Bir tabiat parkı varmış. Oraya gideceğiz. Oraya götürecek beni. Bakalım. Setlerden biraz yavaş geçelim de telefon düşmesin. Bütün varımız yoğumuz bu zaten. Çok güzel bir yer. Yani buralarda kalırsam yarın tekrar gezerim yani biraz daha. Saat kaç bu arada? beş yirmi beş geçiyor. Haydi gidelim. Gidemem gidemiyorum. Öyle bir şarkı vardı, türkü vardı. Gidemiyorsun. Bu gece buralardayız. Yarın da Konya'ya doğru devam edeceğim. Konya'dan sonra Nevşehir'e geçeceğiz. Nevşehir'den sonra Kayseri'ye geçeceğiz. Böyle devam. Allah ne verdiyse. Bu kaleye çıkmak isterdim ya. Kale çok zirvede. Çok çekici bir yüksekliği var. En azından gelmişken bir tur yaparız yani. Ata bak, yavrusu da var. <laughs> Afyonkarahisar'da arkadaşlarla beraberiz. Burada tanıştık kendisiyle. Serdar kardeşimle zaten internetten, Instagram'dan tanışıyorduk. Burada beni ağırladı sağ olsun. Teşekkür ederim ona. Yanında Serdar'ın arkadaşı Ahmet.
Ahmet.
Onunla da yeni tanıştık sağ olsun. Güzel insanlar. Güneşin batışını seyrediyoruz şimdi burada. Sağ olsun bana hediyesini de verdi. Ben hepsini alamayacağım. Bunun bir kısmını ona geri iade edeceğim. Ben tek başımayım. Burada daha da sağ, günlerce kalmayacağıma göre. O da bir kısmını vereceğim. Dürbün üstünde mi abi? Dürbünü yayınlamam lazım. Bekir o. <laughs> Mahova da aşağıda şeyde. <laughs> O Mahova mıydı o <laughs> filmdeki? Sağ olsun arkadaşlar, burada tanıştık. Biraz daha oturacağız. Günün keyfini çıkardıktan sonra ben Afyonkarahisar'da biraz daha gezmeyi düşünüyorum burada. Belki kaleye çıkabilir miyiz acaba ya? Düşüne-, düşünüyorum aslında ama.
Yani evet.
Yani buraya kadar gelmişken o kaleye çıkmak istiyorum.
Bence de.
Yarım saat sürer mi?
Yani ortalama e, yarım saat çıkış, yarım saat iniş.
Motoru bırakacağım güvenli bir yer var mı?
E, onu ayarlarız.
Hmm.
Onu merkezde bir yere ayırırız. Merkezi gezeriz.
Vedalaşmak için uğrayabilirim belki sana. Kapıda falan görüşürüz olmadı yani.
Tamam.
Ya böyle. Afyonkarahisar'dan böyle arkadaşlar. Yarın biraz görüntü alacağım. Ondan sonra da gideceğiz. Ben buraya böyle üstün körü gezip gitmek istemiyorum. Akşam vakti burada bayağı oyalandık. O yüzden yarın gezelim, ondan sonra da yola devam edelim Konya'ya doğru. Görüşürüz. Misafirlerimize lokum ikram ediyorum. E- eskiden bir adet vardı biliyor musun? Şu anda da bazen uygulanıyor. İşte getirdiğiniz şeyi, hediyeyi ilk başta kendi gelen, veren kişiye ikram edilir yani.
Evet. Geleneği devam ettirelim o zaman.
Evet. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Kilometre kaç şu anda? üç yüz doksan iki. Bayağı yapmışsın.
Abi sen ne diyorsun ya?
Senin kaçta?
Bunlardan lazım mı ya?
Kilometre? Ney?
Işık, şey çatal.
Yok. Arkadaşlarım motosikletleri.
Senin burada Mustafa şey.
Benim boyumdan büyük değil mi bu? Benim ayaklarım buna yetmez ya.
Bunları şey yaparsın ya. Arkadaşlar gezginmiş. Motor kilometresi üç yüz yetmişteydi.
<laughs>
<laughs> Normalde bu kadar da bilmezmiş de sırf benim hatırım.
A B S var mı?
A B S tabii yani bu full bu ya.
A B S var. <laughs>
Arkadaşlar jiletinini daha yeni söktük vallahi bak. Poşeti de elindeydi değil mi? <laughs>
Buyurun.
Poşetinden daha yeni çıkardık. Onun için yani kilometre daha azıcık.
Gezginiz biz.
Cincik gibi yani. Nazar değmesin. Bende de bir ara Mondial vardı. Ve son oldu. Yo, ondan sonra bir tane King aldım mod yüz ellilik.
Yok sana demedim. Son oldu dedi ya.
Hmm. Bu yeni mi çıkmış?
Bu Mustafa Bey iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç arası çıktı.
Hmm.
Şu anda üretilmiyor.
Güle güle kullan. Kazasız belasız.
Allah razı olsun.
Çantam biraz küçük ama. Bir tane kask anca sığar yani.
Çantayı da şeyden aldık ya. Şoktan aldık.
Şoktan. Bak benim çantanın üstündeki şeyden, kutunun.
Markası aynı mı?
Bendeki biraz daha büyük.
Markası.
Biraz büyük bendeki. Afyonkarahisar'da güneş batmak üzere. Çok güzel bir gün batımı var.